Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi halının içinde yılan var. İlk defa hayatımda yılan.
Yılanı mı göstereceğiz?
Evet, yılanı göstereceğiz. Çok korktum.
Ver bakayım o sopayı.
Arkadaşlar bu arada ben de varım. Hepinize merhaba.
Ay ben
Arkadaşlar çok kork.
Kanalın eski sahibi çılgın.
ay
Aa burada.
Hani?
orada mı?
Aa gitti.
Ay arkadaşlar. Ay gel lan buraya.
Nereye gitti o be?
Ay nereye gitti o? Ay nereye gitti o ya?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bizlerle birlikte.
yazlığın etrafını göstereceğim. Biraz da meyveler falan toplayacağız şöyle.
Geleceğim. Evet. Çiçekler var şurada arkadaşlar.
Böyle dolanacağız.
Bakın.
Bak burada böğürtlenler var.
Ama
Böğürtlenleri göster.
arkadaşlar ama bak çok çiçekler çok güzel ama yenmez bunlar.
Şöyle. Çiçeklerimiz
Ana böğürtlene bak. Güzel buldum ha.
olmuş. Ama yıkamadan yeme. Pistir. Toplayalım.
Gidelim şöyle hadi yukarı doğru. Bak burada da olmuş böğürtlenler var.
Dur ben.
Enişte bu pis midir?
Tabii yıkayacaksın onu.
Arkadaşlar bu arada yola dikkat edin araba
Ha, o zaman ben toplayayım.
Aynen toplayalım.
gelirse. Yola dikkat edin araba gelirse.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Araba gelirse.
Ama buraya bakman gerekiyor.
Araba gelirse dikkat edin.
Araba gelirse
Kaç.
Dikkat edin.
dikkat etsinler.
Kaç. Kaç.
Buradan gelirse dediler yani buradan gelecek.
Ay
Burada da böğürtlenler var yani.
bir de şu yazlık yani şurası bizim evimiz.
Bak burası kapı delmişmiş.
Neresi burası?
Bizim yazlığımız da şurası.
Oranın içini de ayrı göstereceğiz bahçesini.
Evet.
Arkadaşlar bu arada burası da çiçekler yeri.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Evet, like atmayı unutmayın. Like şeyler.
Like.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun Meva?
Like şeyler.
Lan şelalesi.
Evet. Ben onlardan 1005 lira.
Eğer herkes abone olursa orada like şeyler.
Bugün babam da var tabii.
Eğer
Hadi koşun. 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 Ay ben
evet arkadaşlar, bu da manzaramız. Şöyle. Şu araba bizim.
şurada çiçekler var arkadaşlar bakın.
Şöyle.
Evet.
Arkadaşlar şu an burada çok güzel bir böyle her yeri görebiliyorsunuz ya.
Evet.
Çok güzel bir manzarası var değil mi?
Evet. Keşke bu evi tam buraya kursak.
Arkadaşlar bu arada burada böcekler vardı.
Taşınsın. Aynen.
Annemle gitmiştik biz değil mi?
Aynen.
Aa ne zaman?
Eskiden, çok eskiden.
Evet. Bak şurada tepe var, gidemeyiz ki değil mi?
Burada top sahası var.
Evet. Bak. Bunun ismi Muşmula diyen var. Döngel diyen var. Tongel diyen var buna. Ama bunlar daha olmamış. Nereden baksan bir ayı falan var.
Arkadaşlar keşke evimizi buraya kursak, taşınsak.
Bunlar sahipsiz. Ormanda kendiliğinden yani tohumdan yetişmiş olabilir.
Taşımayacağız ki. Arkadaşlar bu arada.
Biz burada geziyoruz. Dikenler dikenler var. Biliyorsunuz. Çok güneş varsa abone yazmayı unutmayın arkadaşlar güneşe.
Ne?
Abone yazmayı, güneşe yazmayı unutmayın diyor.
Tamam.
Bak şurada güneş.
Yorumları güneşe mi yazacaklar?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir şöyle bir doğaya bakın. Bir de şuraya bakın. Çok kötü ya.
Çöplük.
Bakar mısın şu dikenlere dikenlere batıyor ayağımıza arkadaşlar.
Hangisi?
Bak şu dikenler.
Çok mu batıyor?
Bunlar diken değil ki.
Diken. Bunlar dikenler, bak bu diken.